Hoş geldiniz arkadaşlar. Kapakta da gördüğünüz gibi şarkı yapma şeklimi değiştiriyorum. Nasıl yapıyorum? Yani arkadaşlar bazı kelimeleri yani kullanmayacağım mesela silah işte öyle serseri işte, serseri gibi kelimeleri yani bunun sebebi de zaten silah kelimeleri falan yaşıma göre fazla büyük olması. Yani hala yine keko şarkıları yapacağım da onlarda da işte öyle sadece kafiye olacak ya da belki yaşıtlarıma gönder ya da belki kendi yaşıtıma göre keko sözler bulacağım artık. Ya da işte sadece öyle kafiye bulacağım. Çünkü zaten bıçak, silah gibi kelimeler biliyorsunuz ki yaşıma göre fazla büyük. Yani sırf bunu açıklamak için yaptım. Sırf bunu açıklamak için bu kaydı açtım yani. Gönderi olarak açıklamayı düşündüm de ama şimdi böyle daha iyi. Zaten arkadaşlar ben takım diye yeni şarkı yazdım da o şu anlık gelemeyecek. Çünkü yani şu anda hastayım, bu hasta sesli de yani hasta sesi diyorum, tövbe estağfurullah. Kaydı açınca konuşmayı unutuyorum. Neyse arkadaşlar işte bu sesle ya ben niye kek oynuyorum? Kek ya, bu sesle olmadı işte yani o şarkı. İyileşeyim, şu burun tıkantısı geçsin. Öyle şarkılar gelir yani. Bir de arkadaşlar Buğra 7 ile de Gölge şarkısının sözlerini yazıyoruz. Onu da yapacağız. Karanlık diye bir tane şarkı yapacaktık ama biz onun ismini değiştirmeye karar verdik. Gölge diye. Neyse arkadaşlar bu video burada bitti. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.